Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. Öğretmenin Çiftliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Konum olarak Samsun Atakum Halk İskelesi'ndeyiz. Sabah saatlerinde hava böyle değildi ancak şu an göründüğü üzere her taraf sis. Bunun sebebi de havanın öğlen saatlerine kadar aşırı sıcak olması ve ardından gelen serinlemeyle denizden karaya doğru bir sis bulutu adeta hücum etmiş durumda. Şöyle çevreyi göstereyim size. Evet, neredeyse iskelede göz gözü görmüyor arkadaşlar. Samsun'a geleceklere uyarı. Tedbirli olmakta fayda var. Neyse ki hava sıcaklığı idare eder vaziyette. 16-17 derecelerde şu an. Sabah 25 derece filandı öğlen saatlerinde. Bunun üzerine zaten bu sis oluştu. Şöyle güneşe doğru gösterdiğimde bile güneş güçlükle görülmekte. Evet, görüyorsunuz. Sis karaya doğru denizden adeta pompalıyor. Evet, müthiş bir doğa olayla sizleri baş başa bırakıyorum. Herkese keyifli seyirler arkadaşlar. Yer Samsun Atakum.